Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Instagram'da takipçi ve izlenme sayısını nasıl arttıracağınızı göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. İlk öncelikle bu şekilde bir sayfanız var diyelim sizin. Size şunu demek istiyorum mesela. Şu bizim iki tane sayfamız var Panzehir Edits olarak. İlk öncelikle videolarınızın altına etiket yapın. Yani ne tür video atıyorsanız onun türünü olarak etiket yapın. Mesela şu şekilde gördüğünüz gibi şurada göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada etiket yaptık ve biz bu şekilde izlenme sayımız arttı. Mesela şuradan istatistiklerden 3666 kişi izlemiş. Daha sonra yine bu şekilde etiket atarak istatistiklerden gördüğünüz şekilde 2172 kişi izlemiş bunu mesela. Mesela şu da var. Yine bunda bu şekilde etiket atarak istatistiklerden bekleyelim, 5283 kişi izlemiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde izlenme sayınız artabilir. Takipçi sayınız da artabilir ve şu şekilde etiketler de yapabilirsiniz siz mesela. Daha sonra takipçi sayınızın artması için sizin burada profili düzenlenen şu biyografiyi güzel, yani düzgün yapmanız lazım. Güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor ki insanların gözüne çarpıcı gelsin. Sizi takip etmeleri için bir sebepleri olsun mesela. Daha sonra yine bu şekilde güzel bir profil resmi yaparak onlara da şey yapabilirsiniz. Daha çok kitleye sahip olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde biz İllegal Mafya 1 hesabımızda bu şekilde videolar atıyoruz ve daha çok izlenme sayılarımız etiketlerden geliyor. Mesela size şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada konu etiketlerinden diye 2428 kişi konu etiketlerinden görmüş, etiketten görmüş. Mesela keşfete de çıkmış ama az kişi görmüş. Keşfetten 22 kişi görmüş. Daha sonra şuna bakalım. Şuna bakalım. Yine bu şekilde konu etiketlerinden 4323 kişi görmüş. Yine keşfetten 11 kişi görmüş. Ana sayfa takip edenlerden 144 kişi, 149 kişi görmüş. Yine gördüğünüz gibi beğenimiz 293, yorumumuz 4, kaydetmemiz 143, gönderimler 280. Siz bu şekilde etiket yapmazsanız neler olur onu göstereyim. Bakın, yanlış tıkladım.
Panzehir editime girelim. Burada etiket yapmadık. Bir sizlere göstermek için bir videomuzu etiket yapmadık. Gördüğünüz gibi burada 155 176 kişi görmüş. 155 kişi de izlemiş videoyu. Gördüğünüz burada etiket yapmadığımız şekilde 61 görüntülenme diyor. Mesela yine etiket yapmadığımız halde 10 kişi diyor. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle göstereyim. Yine bu şekilde yaptığımızda etiket yapınca da gördüğünüz gibi 272 270 kişi görmüş. Yine burada etiket yaparak gördüğünüz gibi 292 2 kişi görmüş. Yine burada gördüğünüz gibi etiket yapmadığımız şekilde 62 görmüş. 62 kişi görmüş sadece. Gördüğünüz gibi etiketin farkını şimdilik anladınız. Daha sonra yine logonuzun, profil resminizin güzel olması gerekiyor. Biyografinizin güzel olması gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi buradan kategoriden editör yaptık. Biz mesela editle uğraştığımız için editör yaptık. Yine buradan kategorinizi seçin. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Sayfanızı gizli yapmayın, yani gizli hesap yapmayın. Çünkü keşfete çıkmaz öyle gizli hesap yapınca. Keşfete çıkmaz ve konu etiketlerinde gözükmez gizli yapınca. Sayfanızı her daim açık tutun ve şu şekilde göstereyim ben mesela. Hesaplara gireyim. Bu şekilde profesyonel hesap yapın. İşletme veya kişisel hesap yapmayın. Profesyonel hesabınıza geçin. Hesap yapın. Gördüğünüz gibi bu şekilde sizlere etiketin ne kadar önemli olduğunu gösterdik. Yine dediğim gibi biyografinizi güzel tutun. Profil resminiz düzgün ve güzel olsun. İnsanların gözüne çarpıcı olsun mesela. Yine gördüğünüz gibi bu şekilde bizim Panzehir Edits olarak iki hesabımız var. Daha çok bir de GT yapın mesela. Geri takip yapın. Onu nasıl yapacaksınız? Mesela şu keşfetteyim, bir sayfaya girelim. Takipçilerinden sürekli bunları takip edin. Yani mesela hangi konuyla video atıyorsanız Instagram'ınıza o konuyla ilgili sayfanın takipçilerinden takip yapın. O konuyu bak mesela bir kişi geldi hemen gördüğünüz gibi. Dediğim gibi hangi tür video atıyorsunuz o şekilde yapın. Mesela Panzehir Edit'ten biz like list videolar atıyoruz. Mesela şu şekilde, şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu etiketlerden mesela like list'ten bir sayfa bulalım.
Yine şunu takip edin. Ben takip etmeyi unutmuşum. Gördüğünüz gibi Türkçe like istiyor. Bunları bu şekilde takip edin. Şu beklerim. Mesela şu sayfaya girelim. Bunun takipçilerinden yine takip edelim hepsini. Dediğim gibi ne tür videolar çekiyorsanız o tür şeyler yapın. O tür profil resminizi düzenleyin. Yani o tür şekildeki sayfaların takipçilerinden takip edin yani hepsini. O şekilde de takipçi kazanabilirsiniz. Daha sonra yine gördüğünüz gibi konu etiketlerinden yaptığımız gibi az izleniyor. Bu şekilde de takipçinizi arttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.